Temiz şeyler temizler içindir. Bu pirin bu sözü benim çok hoşuma gider. Bu öyle çok hoşuma gider ki bu söz. Muhteşem bir şeydir. Muhteşem. Temiz şeyler temizler içindir. Bakın, bir temizliğin içindeseniz, bir güzel bir hareketin içindeyseniz, siz zikrullah halakasının da duruyorsanız, evet, Allah'ın lütfu, ikramı, ihsanı başınızdan aşağı inmiş sizin. Ancak temizler halakayı zikrullah'ta durabilir çünkü. Ancak temizler. Ancak temiz olanlar mürşidi kamillerin dervişi olabilir. Ancak temiz olanlar o yolda yürüyebilir. Ancak temiz olanlar Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellemi rüyalarında görürler, hallerinde görürler. Ancak temiz olanlar sahabeleri rüyalarında görürler, hallerinde görürler. Ancak temiz olanlar mürşidi kamilleri rüyalarında, hallerinde görürler. Ancak temiz olanlar halakayı zikrullah'ta ölünceye kadar dururlar. Bu temizlere aittir. Temiz olmayanların temizlerin yanında işi yoktur. İhdina sıratel mustakim. Bize inham ettin, ihsan ettin, lütfettin, ikram ettin. Katından nimetlendirdin, katından lütuflandırdın, katından rızıklandırdın, katından affettin, katından dualarını kabul ettin. Her şeyi katından direkt hemhal oldun. O peygamberler, o veliler, o salihler var ya, evet, bizleri onlarla beraber eyle. Amin. Onların hepsi de temiz, temiz olan o peygamberlere, o salihlere, o velilere, o şehitlere ancak temiz insanlar layık olur. O yüzden kendine dikkat et Mustafa Özbağ. O temizler topluluğundan atılmamak için, o temizler topluluğundan uzaklaşmamak için kendini temiz tut. Tövbeni düzgün eyle. Zikrullahını düzgün eyle. Hal ve hareketlerini düzgün eyle. Çünkü temizlerin içerisine kirli girmez. Ya Allah onu temizler alır içine, Çok kirlidir. Kapıya gelir, boynunu büker, girer içeri. Allah o anda temizler onu. Allah için kötülük yoktur. Allah için zorluk yoktur. Allah için ötelemek yoktur. Allah onu o esnada temizler. Ben öyle inanırım. Ben derim ki adam girdi, temizlendi, halakada, ilk zikrullah'ta. Ya ben buraya ilk defa geldim, evet. Yani ben gözümü yöndüğümde zikrullah yapmaya başladığımda sakallı birilerini gördüm, sarıklı birilerini gördüm. Allah anında temizlemiş onu. Anında. Allah anında onun gönül perdesini de açmış. Anında onun gözünü de açmış. Anında açmış. Allah için zorluk bir şey yok çünkü. Temizlerin içerisine ancak temizler girer. Allah bizi son nefesimize kadar temizlerin içerisinde eylesin. Amin. Zikredenlerle beraber eylesin. Amin. Tövbe edenlerle beraber eylesin. Amin. Yolunda cihat ettirdikleriyle beraber eylesin. Amin. Katından nimetlendirdikleriyle beraber eylesin. Amin. Katından lütuflandırdıklarıyla beraber eylesin. Amin. Katından rızıklandırdıklarıyla beraber eylesin. Amin. Katından kalbine doğruyu, iyiyi, güzeli, hakikati ilham ettirdikleriyle beraber eylesin. Amin. Katından ilmi ledünle ilimlendirdikleriyle son nefesimize kadar beraber eylesin. Amin. Rabbim deccaliyete dalan, şeytaniyete dalan, nefsaniyete dalan, şeytanın yoluna giden sapkınlardan, sapıklardan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Bizleri muhafaza eylediği gibi bütün ümmeti Muhammed'i de muhafaza eylesin. Amin. Kötülerden, kötülüklerden, şerden, şerlilerden, şeytana tapanlardan, şeytanlaşmışlardan, nefsine tapanlardan, nefsini ilahlaştıranlardan, aklına tapanlardan, aklını ilahlaştıranlardan Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Bizleri onların yanında eylemesin. Amin. Bizleri onların peşinde eylemesin. Amin. Nefsimize uyup, gaflete düşüp, şeytaniyete uyup, onların dillerini, nefeslerini gönlümüze, kalbimize oturtturup, bunları doğru gösterttirip, şaşırttırdıklarından eylemesin. Amin. Şaşkınlardan eylemesin. Amin. Sapkınlardan eylemesin. Amin. Yolunu kaybetmiş olanlardan eylemesin. Amin. İstikametini kaybetmiş olanlardan eylemesin. Amin. Hep Rabbimin huzuruna biz tövbemizle, zikrullahımızla, iyiliğimizle gidelim inşallah. Amin.